Tiroid hormonlarını anlatırken hep T dört diyorum ya, ilaçlar da T dört. Aslında tiroid hormonunun en önemlisi, tiroid hormonlarının anası, babası, büyük annesi, dedesi T üçtür. Fakat ilginç bir şey var. Tiroid bezinden T dört yüzde seksen sentezlenirken T üç yüzde on on beş sentezlenir. Ve bütün T dörtlerinde T üçe dönüp ondan sonra da bir de hücre içine girmesi lazım. Yani sadece dönmesi de yetmiyor. Hücre içine de girmesi lazım. T dördü T üçe dönüştüren enzimlerin içerisinde selenyum bol miktarda var. O nedenle zaten selenyum takviyesi veriliyor. Ama selenyum verdik çok güzel döndü diye bir bilgi de yok zaten. Sadece biz bu enzimlerin içinde selenyum olduğunu biliyoruz. Bu nedenle de bu element hastalara veriliyor, tiroid hastalarına. Şimdi bu T dörtten T üçe dönüşüm meselesi çok önemli. Bu sadece tiroid hastası için değil, hiçbir tiroid fonksiyon bozukluğu olmayan kişilerde de önemli. Yani bu bir aktif hormon. İşi T üç yapıyor. Siz istediğiniz kadar T dört ilacını arttırın arttırın, T üçe dönmedikten, hücre içine girmedikten sonra hiçbir anlamı yok tiroid fonksiyonu açısından. Kötü beslenmede, streste, büyük ameliyatlarda, işte büyük hastalıklarda da bu dönüşüm bozuluyor ve hücre içine girmiyor. Kişi de kendini iyi hissetmiyor. Kronik yorgunluk oluyor. İşte bizim bütün gelen Hashimoto hastalarında benim amacım vitamin, minerallerle, lazerle, antioksidan serumlarla stres kontrolünün ne kadar önemli olduğunu anlatarak T dörtten T üçe dönüşümü arttırmaya çalışmak ve hücre içine, e, sokmaya çalışmak. Ama ver bir tane bir şey, hadi yavrum gir hücre içine ile olmuyor. E, bunlar çok moleküler, e, düzeyde olaylar. Ama bazen bakıyorsunuz hastanın kliniği gayet iyi, hiçbir şikayeti yok. T üç hormonu hafif düşük görünüyor. Muhtemelen klinik şikayeti de olmadığına göre kanda serbest dolaşan T üç düşük olabilir ama demek ki o hücre içine girmiştir. Veya hastanın T dördü hafif alt sınırdadır ama T dördü T üçü çok iyidir. Yani ortanın da üstündedir ve şikayeti yoktur. Ellemezsiniz, bir şey yapmazsınız. Çünkü hasta yok, hastalık yok, hasta var e, prensibiyle bu şekilde e, hastaların hormonları böyle değerlendirilir. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.